Kaldığımız yerden yavaş yavaş başlayalım. Şimdi en son anlattığımızda sizde hücrede stres oluşturan bazı faktörlerden bahsettik. Oksijen eksikliği, fiziksel etmenler, ısı, basınç gibi, kimyasal etmenler, tüm kimyasal maddeler ki bunun içerisinde su, oksijen ve glikoz dahil demiştik. Hastalık yapıcı biyolojik etmenler, virüsler, bakteriler, bunların hepsi hücrede bir şekilde stres oluşturabiliyorlardı. Hücrenin tepki vermesine sebep oluyordu ki bunları geçen dersimizde kısmen bahsettik. Bu tepki hipertrofi dediğimiz hücre hacminin, hücre büyüklüğünün artışı şeklinde olabilir. Hücre sayısının artışı şeklinde olabilirdi. Hiperplazi demiştik. Veya baktı ki çevre koşulları çok kötü, hücre ölmüyor ama minimum yaşam koşullarında kendini devam ettirmeye çalışıyordu. Atrofi dediğimiz bir kavramla karşılaşmıştık. Veya doku yepyeni bir yapıya değişiyordu. Metaplazi dediğimiz başka bir dokuya, başka bir yapıya değişebiliyordu. Bunlar etkinin, stres faktörünün süresine ve şiddetine bağlı olarak değişmekle kısmen geri dönüşlü tepkiler demiştik bunlara. Ve sizle anlatmaya çalıştığımız geri dönüşsüz, irreversible hasarların mekanizması hücrenin ölümü şeklinde ifade edeceğiz. Buralar bildiğiniz slaytlar. Stresin şiddeti ölümü etkiliyor. Uzun sürmesi veya süresi bunu etkiliyor. Bir anda ortaya çıkmış olması sizin geri dönüşlü mü, geri dönüşsüz mü bir hasar veya tepkiyle karşılaşacağınızı ifade ediyor. Eğer bunlar uzun süreliyse, şiddet çok ağırsa, hücre bunu tolere edecek tepkilere sahip değilse hücrenin cevabı ölümdü. Şu an için iki tip hücre ölümünden bahsetmiştik size. Nekroz veya apoptoz diye. Demiştik ki nekrotik hücre ölümünde hücre şişer, patlar ve enflamatuar yanıt oluşur. En önemli değerlendireceğimiz özellikler bunlardı. Apoptoziste ise anlatacağımız asıl konu bu. Normal ve aktif bir süreçtir. Yaşlı, hasarlı, anormal hücreler bu şekilde ortadan kaldırılabilir. D N A hasarı veya büyüme faktörlerindeki eksiklik apoptozu tetikleyebilir, başlatabilir. Ama burada membran hasarı yoktur. Membran vardır. Membran bütünlüğünü korur. Hücreler şişip patlamazlar. Tam tersinde içeri doğru büzüşür, içeri göçer. Ve en önemli etkilerimizden bir tanesi de enflamatuar yanıtın oluşmamasıydı. Nekrozla apoptoz arasında farkları kabaca bu şekilde ifade edebiliriz. Hücre içeriği dışarıya çıkar, enflamatuar yanıt oluşur. Nötrofiller ortama göçer. Bu bir nekrotik hücre ölümüdür. Hücreler çöplerini, artık maddelerini, ölü bileşenlerini çöp poşetlerine koyup dışarı atarlar. Yani hücre içeriği tamamen dışarıya boşalmaz. Fagositler de, çöpçüler de gelip bunları ortadan kaldırır ve enflamatuar yanıtın oluşmaması bizim için önemli bir kriter olarak konuyu burada bitirdik. Şimdi devam edelim. Diyelim ki evet, biz size biraz önce iki tip hücre ölümü diye bahsettik ama hikaye iki binli yılların başında başladığında evet iki tip hücre ölümü olabilir diyorduk. Bugün iki bin yirmilere geldiğimizde en az on çeşit hücre ölümü var. Nekroptozdan ferroptozise kadar, mitoptozise kadar birçok hücre ölümü bu yirmi yıl içerisinde tanımlanmış. Biz size sadece bunlardan Bir tanesini anlatacağız. Peki bu tanımlamalar neye göre yapılıyor? İlk başta morfolojik özelliklerine göre bakmışlar. Nekrotik hücrede veya apoptotik hücrede farklı şekillerde meydana geliyor diye. Ama iki binli yılların başında apoptozu keşfettikten sonra demişler ki acaba farklı hücre ölümleri de olabilir mi deyip sistemi incelemeye başlamışlar. Bu anlamda otofajiyi bakmışlar, hücresel komponentleri lizozom enzimleriyle yıkabiliyoruz. Bunu bir hücre ölümü olarak tanımlayabiliriz. Veya mitotik katastrof dediğimiz bizim bu hücre siklusunda kontrol noktalarımız vardı ya, bunlardaki bir anormallik hücre ölümüne sebep olabilir demişler. Veya büyüme faktörleri, şu an apoptozda biz size kaspazlardan bahsedeceğiz. Farklı bir enzim türü olan mitojen aktive edilmiş protein kinazlar, bu da farklı bir enzim türü. Bu şekilde hücre ölümü tetiklenebiliyor demişler. Veya piroptoziste kaspaz bir aktive oluyor. Kaspaz bir apoptotik yolda görevli olan kaspazlarla ilişkili değil, enflamatuar yolla ilişkili bir kaspaz enzimi. Özellikle interleukin bir ve on sekizi aktive eden bir enzim olarak farklı bir hücre ölümü olarak da bunu ifade etmişler. Yani ifade etmeye çalıştığımız iki tip hücre ölümü yok. İkiden fazla hücre ölümü var. Bunlar nasıl oluyor? Hangi yolaktan nasıl şekilleniyor? Bunları anlatmaya, hepsini anlatmayacağız. Sadece apoptoz üstünde duracağız. Diyeceğiz ki fizyolojik bir hücre ölümüdür, programlı hücre ölümüdür veya hücre intiharı olarak ifade edilebilir. Basit bir hücre ölümüdür. Birçok normal olayda karşımıza gelir. Eğer hücreleri bu şekilde öldürmezseniz kanser veya otoimmün hastalıklar, hücreler aşırı miktarda çoğalacağı için kanser veya otoimmün hastalıklar şekillenir. Hücreleri bu şekilde aşırı şekilde öldürürseniz, fazla miktarda ölürse, kontrolsüz bir ölüm gerçekleşirse dejeneratif hastalıklar olarak ifade edeceksiniz. Apoptozis bu anlamda bizim için kontrol edilebilir olması mantığıyla önemli diyoruz. Peki neler oluyor? Hücreler birbirinden ayrılıyor. Size hücre dersini anlattığımızda hücrelerin birbiriyle bağlantılı olduğunu, zar bağlantı komplekslerinden bahsetmiştik. Sıkı bağlantılar, desmozomlar. İşte bu bağlantı noktaları ortadan kalkıyor. Bu bir. Bu bağlantı noktalarının kalkması aslında iki ifadeye gider. Ya mitoz olacaksınız ya öleceksiniz diye ifade edilir. Biz şu an öleceksinizden bahsedelim. Apoptotik yolaktan bahsedelim. Hücre membranı sağlam kalır, sağ kalır. Hücre membranı hasar görmez demiştik apoptozda. Birçok yıkım enzimi aktive olur. Ölen hücrelerin içeriği dışarı atılmaz. Çöplerini rastgele dışarı atmazsın. Özel çöp poşetlerine koyup öyle atıyorduk. Ve bu atıklar hızlı bir şekilde ortadan kaldırılıyordu. Bu ortadan kaldırılışı makrofajlar, fagositler yapıyor ve bu anlamda da enflamatuar yanıt oluşmuyordu. Enflamatuar yanıt da bizim için ana kriter nötrofiller, yani tüm bağışıklık sistemi hücreleri aktive oluyor mu olmuyor mu? Apoptoziste enflamatuar yanıt yok, nötrofil yok, diğer bağışıklık sistemi hücreleri aktive olmuyor. Peki hangi durumlarda biz apoptozisi tercih ediyoruz?
Fizyolojik veya patolojik durumlarımız var. Mesela embriyogenez esnasında hücrelerin programlanmış şekilde ölmesi lazım. Buradan kastımız nöronlar aşırı miktarda üretiliyor. Vücut içi boşluklarımız veya vücudun dışına açılan boşluklarımız var. Kalp boşluğundan başlayıp ağız veya göze kadar gelebileceğiniz birçok yapının oluşması için buna ihtiyacınız var. Hormona bağlı olarak bu tetiklenebilir normal genital sistemde, dişi genital sisteminde. Özellikle puberteden sonra hücrelerin yaşaması veya ölmesi hormon eksikliği, östrojen, progesteron gibi hormonlar tarafından müdahale edilebiliyor. Veya şunu diyebilirsiniz, senin yararlı hizmetlerin bitti, artık yaptığın işlerden dolayı teşekkür ediyoruz deyip maaşına zam, işine son verdiğiniz hücreler olabilir ki bunlar lökosit tarzı savunma hücreleri. Bunları bu şekilde kontrollü olarak ölümünü izleyebilirsiniz. Şu ana kadar size bağışıklık anlatılmadığı için bu biraz ağır gelebilir. Lenfositler kemik iliğinde üretildikten sonra timusa gider. Timusta vücudun kendine ait proteinleri ve vücudun yabancı antijenik proteinleri tanıtılır. Bu şekilde hatalı bir üretim varsa lenfositlerde, vücudun kendisini tanımayan, her şeye saldıran lenfositler varsa bu şekilde apoptozis ile yok edilebilir. Eğer lenfositleri bu şekilde ortadan kaldırmazsanız vücudun kendisine saldırıyor. Örneğin merkezi sinir sisteminde, beyinde miyelin kılıflara saldırarak hastalıklara sebep oluyor veya tutup pankreasta insülin hücrelerine saldırıp diyabetin gelişmesine sebep oluyor. O yüzden hatalı üretilen lenfositleri biz istemiyoruz, vücudun kendisine zarar verdiği için. Ancak o biraz önce hücre siklusunda ifade ettiğimiz gibi D N A hasarını tespit ederseniz veya protein sentezi yapıyorsunuz. Protein sentezi sırasında bir anormallik tespit ederseniz ki endoplazmik retikulumda bundan bahsetmiştik. yirmi dakika içerisinde üretilenlerin yüzde ellisi tekrar imha ediliyordu. Veya viral enfeksiyon durumlarında da hücrenin ölümünü isteyebilirsiniz. Yani kontrol edemiyorsunuz, kontrolden çıkmış, hatalı üretim yapmasın diye hücre veya dokunun ölümünü tetikleyebiliyorsunuz. Bunu başlatan iç ve dış aktivatörler, faktörler var. Büyüme faktörleri, hormonlar, o sinir sisteminde yer alan nörotransmitterler, serbest radikaller, U V ışını gibi fiziksel faktörler dış faktörler olarak tanımlanabilir. Hücrenin dışından kaynaklı faktörler. Bir de apoptozu uyaran iç faktörler, iç aktivatörler var. Onkogenler, P elli üç veya apoptoz inhibitör proteinler gibi bazı bileşenler apoptozu uyarabilir de. Şimdi bu hikaye nasıl başlamış bir ona bakalım. Adamlar bin dokuz yüz yetmiş seksenlerde çalışmaya başlamışlar. Bir model hayvanla çalışmaya başlamışlar. Nematod dediğimiz bir çeşit solucan. Bu küçük bir solucan model hayvan olarak ifade ediliyor. dokuz yüz elli tane hücresi var. Bunda cinsiyet hücreleri farklı, vücut hücreleri farklı. Bundaki incelemelerinde adamlara ilginç bir şey gelmiş. Gelişim sırasında yavru aşamasında bin doksan tane hücre var. Bu hücrelerin yüz otuz bir tanesi aynı bölgede Aynı hücreler aynı zamanda ölmeye başlamışlar. Ya bu tesadüf olamaz. Aynı zamanda ölüyorlar. Aynı bölgedeki hücreler ölüyor. Bu nasıl oluyor diye bunun araştırmasını yaparken hücrenin kontrollü olarak belli hücreleri belli bölgelerde ve belli zamanlarda ölümünü istediklerini fark etmişler. Ve bu çalışmayı ilerletmişler. Örneğin buradaki verdikleri isim S E T üç, dört, dokuz ve E G L bir diye proteinler. Bunların varlığında hücreler ölüme gidiyor diye ifade etmişler. dokuzu çıkarıyorum. E G L bir, C E T dört ve üç proapoptotik olarak tanımlanmış. Proapoptotik ne demek? Proapoptotik, apoptozu aktive eden, tetikleyen, başlatan olarak ifade edilebilir. Bir de bunun antisi var. S I T dokuz da antiapoptotik bir protein olarak tanımlanmış. Bu da apoptozu baskılıyor. Hücrenin ölümünü istemiyor. Hücre yaşamaya devam ediyor. Bu şekilde adamların çalışması var. Sistem normalde nasıl çalışıyor? Bizim E G L dediğimiz proapoptotik bir protein, sensör protein. Ölecek miyim, kalacak mıyım diye bu sensörü uyarmanız lazım. Normal şartlar altında fosfor bağlı, inaktif halde vücudun hücrenin içerisinde bekliyor. Bu bir. İkincisi, iki tane proteinimiz S I T dokuz ve S I T dört anti ve proapoptotik proteinler birbirine bağlı. Dolayısıyla yıkıcı enzimleri aktive edemiyorsunuz. Bu parçalayıcı enzimler inaktif halde duruyorlar. Yani yaptığınız işlem şu: anti-apoptotik ve proapoptotik iki protein birbirine bağlı olarak duruyor. Bu duruş, bu ifade şekli yıkıcı enzimleri etkilemiyor. Hücre bu şekilde yaşamına devam ediyor. Bu bizim normal bildiğimiz bir durum. Peki ölüm sinyali varsa, eğer Azrail gelmiş kapınızı çalmışsa ne olacak? Biraz önce ifade ettiğim inaktif halde bekleyen protein aktive oluyor. Bu gidiyor anti-apoptotik proteine bağlanıyor. Dolayısıyla biraz önce burada olan S I T dört proapoptotik proteinimiz serbest kalıyor. İkili değil dörtlü bir tetramer oluşturuyor ve bu yapının oluşumu inaktif halde bekleyen sindirim enzimlerini aktive ediyor. Ve bu şekilde hücre parçalanmaya, ölmeye başlıyor. Sonuç hücrenin ölümü apoptozis şeklinde ifade edilebilir. Buraya kadar olan kısımda sıkıntınız var mı? Hikayeyi biraz daha halk diline indirelim. Sizin burada S I T üç dediğiniz yıkıcı enzim sizin babanız. Bu adamı bıraksanız evi, mutfağı, şehri, her tarafı paramparça ediyor. Bunu da tetikleyen kim? Bunu da tetikleyen anneniz. Anneniz veriyor coşkuyu babanıza. Babanız da gidiyor bütün ortalığı yıkıyor. Bu anlamda S I T üç yıkıcı bir enzimdir. S I T dört de bu yıkıcı enzimi tetikleyen, aktive eden, coşkuyu veren proteindir. Bu açıdan ikisi proapoptotik olarak çalışıyorlar. Halka ağzında devam ediyoruz dedik ya. Bu anti de bu kızın annesi. Yani sizin anneanneniz. Anneanneniz kendi kızını tutuyor. Diyor ki kızım yapma etme, sakin ol. Bu ikisi anneanneniz ve anneniz bir arada bulunduğu sürece ortam sakin, hiçbir problem yok. Babanız da coşkuya gelip bütün her yeri yıkmıyor.
Ama bir şeylerin araya fitne fesat sokması lazım. Dışarıda ne oluyor, ne bitiyor, birinin bunu müdahale etmesi lazım. Bu E G L bire de dayınız diyelim. Dayınız geliyor, anne diyor ya ne yapıyorsun, ortalık karışık. Sen bu kızı bırak, gitsin, hücrelerin ölmesi lazım. Ortalığı bir tozu dumana katalım şeklinde bir hikaye uyduralım buraya. Yani bir tarafta proapoptotikleri tutan bir protein var. Biz buna antiapoptotik protein diyoruz. Bu S I T dördü tutuyor ve diğerlerinin aktif olmasını engelliyor. Adamlar demişler ki ya solucanlarda, nematotlarda bu bu şekilde de ya acaba memelilerde buna benzer bir sistem var mı? doksanlarda evet, tam adı aynı olmasa da benzer bir sistem var. Sensör proteinler var. Ölüm yolunu takip ediyorlar. Ölüm sinyallerini takip ediyorlar. Bunları tutan şurada olduğu gibi antiapoptotik ve proapoptotik bileşenler var. Ve yine bunların aynı şekilde yıkılmasını sağlayan enzimler var. Demişler evet, bu iki sistem evrimsel olarak korunmuştur. Birbirinin benzeridir. Renk olarak ifade etmeye başladık. Şunu diyoruz. Bizim önce bir dışarıda ölüm var mı yok mu, yaşayalım mı ölelim mi diye bunu algılayan sensör proteinlerimiz var. Bunlar bir dursun. İki, antiapoptotik proteinlerimiz var. Antiapoptotik proteinler proapoptotiklere bağlı. Bunlar birlikte bulunduğu sürece zarar vermiyorlar. Ve buradaki S E T dört dediğimiz proteine burada A P A F bir demişiz. S E T dokuz dediğimiz proteine burada B C L iki veya B C L X L diye ifadeler kullanmışız. Bu gri olanlar antiapoptotik, sarı olanlar da proapoptotik. Yani size dışarıdan bir uyaran gelmediği sürece sensörler hücrenin içerisinde inaktif duruyor. Proapoptotik ve antiapoptotik proteinler bir arada bağlı duruyor ve siz ölüme gitmiyorsunuz. Yıkım enzimleriniz inaktif. Pro halde, inaktif şekilde bekliyorlar. Yaşamaya devam ediyorsunuz. Burada ekleyeceğim ekstra birkaç şey daha var. Mesela bizim burada yıkıcı enzimleri, kaspaz enzimlerimizi durduran bir başka protein var. Apoptozu inhibe edici proteinler diyebileceğimiz, inhibitör apoptotik protein diyebileceğimiz bazı proteinler var. Bunlardan da bahsedeceğiz. Normalde canlı halde nasıl kaldığımızı anlamaya çalışıyoruz. Hücrelerin ölümü için bir uyaran lazım. Bu uyaran sensör proteinleri etkileyecek ve şu birliktelik, antiapoptotik ve proapoptotik proteinlerin birlikteliği dağılacak. Şimdi olayı biraz açalım. Buraya dikkatinizi toplamanızı istiyorum. Bir ölüm sinyali geldi. Bu sensör proteinler inaktif haldeydi. Artık aktif oldular, gelecekler. B C L ikiye bağlanacaklar. Antiapoptotik proteine bağlanacaklar. Halk ağzıyla devam edelim. Ölüm sinyalini dayınız anladı. Dayınız geldi anneannenize dedi ki anne bak ortalık fena karışıyor, haberin olsun. Anneanneniz de kızı bıraktı. Kızım dedi git, ortalık karışıyormuş. Burası bu şekilde. Hangi proteinimiz? B A X ve A P A F bir proteinlerimiz serbest kaldı. Bu B I T veya B I M diye ifade ettiğimiz sensör proteinleri gelip antiapoptotik proteinlere bağlanıyorlar ve diğerleri serbest kalıyor. Serbest kaldığında birinci yolumuza bakalım. İki tane proteinimiz var bizim. B A X ve B A K diye. Bunlar mitokondrinin dış zarında bulunan proteinler. Bu B C L iki bunları serbest bıraktığında bunlar bir araya gelip bir kanal oluşturuyorlar. Mitokondrinin dış zarında iki zar arasında bazı proteinler var. Bunların dışarı çıkmasını sağlıyorlar. Dikkat ederseniz kırmızı ve turuncu olarak ifade edeceğimiz proteinler var. Mitokondrinin içinden iki zar arasından, intermembran arası boşluktan hücrenin sitoplazmasına dışarıya bazı maddeler çıkacak. Birinci yolumuz bu. Çıkan maddelerden bir tanesi sitokrom C. Bir başka apoptotik proteinimiz aktive olmuştu, A P A F bir. Sitokrom C, A P A F bir bir araya gelerek özel bir yapı oluşturuyor, apoptozom diye. Bu yapı biraz önce hani annemiz demiştik ya, bu yapı oluşunca anne de gidip babaya diyor ki ortalık fena halde karışık, yık ortalığı diyor. Kaspazlarda apoptozomun başlattığı kaspaz, kaspaz dokuz. Kaspazlarda ortalığı yıkıp dağıtmaya başlıyorlar. Kaspazlar kaspaz üç ve yediyi diye devam edip gidecekler. Sonuç hücrenin ölümü. Bu arada kaspazları durduran inhibitör proteinlerimiz vardı. İnhibitör proteinler de diğer çıkan ikinci proteinlerle, Diablo diyebileceğimiz farklı bir proteinlerle bir bağlantı yapıyorlar. Kaspazlardan ayrılıyorlar. Dikkat edin, artık pro kısmı yok. İnhibitör proteinler ayrılmış. Direkt aktif yıkıcı enzimler hücrenin içerisinde çalışmaya başladı. Anlatmaya çalıştığımız şu: bir sensör proteinimiz var. Bu farklı canlılarda farklı isimler verilebilir. Önemli değil. Bunlar ölüm sinyalini algılıyor. İki, baskılayıcı proteinleriniz var. İsimlerinin önemi yok. Ama bunlar apoptozu durduruyorlar. Üç, uyarıcı proteinleriniz var. Etkili, efektif, başlatıcı diye ifade edebileceğiniz uyarıcı proteinleriniz var. Bunlar sisteme dahil olduğunda hücre ölümü başlıyor. Ama biz baskılayıcı ve uyarıcı proteinleri bir arada bağlı olarak tutuyoruz. Uyarıcı proteini serbest bırakırsanız, S I P dördü veya A P A F biri serbest bırakırsanız olayı başlatıyor. Yıkıcı enzimleri aktive etmeye başlıyor. Bu kaspaz dokuz olabilir, kaspaz sekiz olabilir. Bu başlangıç daha. Bir de bunun ilerleyen aşamaları var. Etkili olduğumuz asıl yıkım enzimleri kaspaz üç şeklinde ifade edebileceğimiz enzimler. Yani dört ana proteinimiz var anlamamız gereken. Bunlardan üç tanesi sistemi kontrol ediyor. Sensör, baskılayıcı ve uyarıcı diye. Bir tanesi de sizin bildiğiniz yıkım enzimlerini, bunları da aktive etmeye çalışıyorsunuz. Nihai amacımız hücrenin kontrollü olarak ölmesi. Ama hangi durumlarda biz bu sensör proteinlerini aktive edeceğiz? İşte adamlar bin dokuz yüz yetmiş, seksen, doksandan itibaren bu çalışmaları yapmaya başlamışlar. iki bin yılında Nobel Tıp Ödülünü almışlar. Yaptıkları şey şu biraz önce anlattığımız ifadeler. Bu solucanlar ölüyor, nasıl ölüyor? Bunların insanlarda karşılığı var mı? Var. Hangi genler, hangi proteinler, hangi enzimler hücrenin ölümünü tetikleyip kontrol ediyorlar diye ifade ettiklerinde adamlar iki bin yılında Nobel ödülünü almışlar. iki bin yılından sonra da yirmi yılda
Bu konu popüler hale gelmiş.
domino taşı misali kim kimi etkiliyor, hücre hangi koşullarda ölüyor diye birçok bilim adamı hücre ölümünü araştırmaya başlamış. Ve Canlılık faktörleri, T N F sinyalleri, natural killer'lar, sitotoksik T lenfositleri veya P elli üç yola, hücre içerisindeki D N A kırıkları, endoplazmik retikulumdan kaynaklı protein katlanmaları veya hücre organelleri, lizozom ve peroksizom kaynaklı diğer bileşenler, bunların hepsi hücreyi bir şekilde etkiliyor, ölümünü veya canlılığını müdahale ediyor diye bir çalışma dizisi ifade etmişler. Bu bir domino taşı gibi. Birinci taşı devirirseniz diğer taşlar da sırasıyla yıkılıyor. Peki bu nasıl oluyor? Biz bunu anlamaya çalışacağız. Buradaki ifadeler ne anlama geliyor? Onlardan bahsedeceğiz. Özetle apoptoz önemli bir konu. yirmi yıldır üzerinde çok çalışılmış. Biz istediğimiz hücrelerin ölümünü kontrol edebilir miyiz diye. Ama bu şu anki tabloya bakılacak olursa biraz karmaşık gözüküyor. Biz bunu kolaylaştıralım. Apoptozu incelemeye başladığınızda ilk başta şunu diyoruz. İki yol var arkadaşım. Birincisi hücrenin içinden kaynaklıyor. İntrensik iç yol. Diğeri de dış yol. Ölüm reseptör yolağı diyebileceğimiz hücrenin dışından kaynaklı durumlar hücrenin ölümüne sebep olabilir. Bunlara bakıyoruz ki bu hücre hasarı ile ilişkiliydi. O yüzden geçen dersimizi anlatmak durumunda kaldık. Büyüme faktörlerinin yokluğu, D N A hasarı, radyasyon, toksinler, serbest radikaller veya protein katlanmasındaki hatalar iç yola, mitokondriyal yola, hücrenin içinden kaynaklı ölüm yolunu tetikliyor. Bir de hücrenin dışından kaynaklı, dışarıdan gelen uyaranlar sizi ölüme tetikliyor, ölümünüzü başlatıyor. Bu anlamda mitokondriyal yolak veya ölüm reseptör yolağı. İki yolağımız var. Burayı anladık. Uyarı geldi. Bahsettiğimiz Azrail ölüm yolağından geldi. İlk algılayanlar sensör proteinleri veya adaptör proteinleri. Adaptör proteinleri de aynı mantıkta sensör proteinleri olarak iş yapıyorlar. Bu sensör proteinleri gidip düzenleyici, baskılayıcı B C L iki veya X L dediğimiz anti-apoptotik proteinlere bağlanıyor sensör proteinleri. Bu iki bağlantı efektör, uyarıcı proteinleri serbest bırakıyor. B A X ve B A K dediğimiz proteinleri serbest bırakıyor. Bunlar mitokondrinin dış zarında bir kanal oluşturup dışarı bazı maddelerin sızmasını sağlıyor. Sitokrom C ve diğer proapoptotik proteinlerin dışarı çıkmasını sağlıyor. Adaptör proteinlerde de benzer bir durum var. Hücre ölümünü algıladın mı? Burada hemen başlatıcı kaspazları aktive ediyorsun. Başlatıcı kaspazlara biz sekiz ve dokuz demiştik. Bunlar da ölümcül, infazcı, cellat kaspazları, hücrenin yıkımına sebep olacak enzimleri aktive ediyorlardı. En temelde ikiye ayırmış: çekirdeği parçalayanlar ve hücre iskeletini, hücre bileşenlerini parçalayanlar diye. Dolayısıyla siz hücreyi küçük küçük parçalar halinde oluşturup yok ediyorsunuz ve zar ile dışarı atıyorsunuz. Zardan kastımız ne? Çöp poşetleriyle, apoptotik cisimlerle, apoptotik veziküllerle hücre bileşenlerini dışarı atıyorsunuz. Hücre bu anlamda büzülüyor. Burada bir de zar proteinleri var. Zar şekil değiştiriyor. Bu değişiklik fagosit Hücreler tarafından, makrofaj hücreler tarafından algılanıp ortadan kaldırılıyor. Şimdi şurada bahsettiğimiz şu proteinlere bir bakalım. Birinci ana grubumuz apoptoz etkileyenlerden birinci ana bileşenler B C L protein ailesi. Apoptozun asıl düzenleyicilerdir. B C L iki ailesi olarak tanımlanır. yirmiden fazla protein vardır bu grupta. Şimdiye kadar biz size bunları şu şekilde tanımladık. Sensör proteinler, uyarıcı proteinler veya antiapoptotik baskılayıcı proteinler diye. Ama artık isimleri açıyoruz. Antiapoptotik, baskılayıcı ve düzenleyici kavramları kullanılabilir. Bu proteinde dört ana bileşen var. bir, iki, üç ve dört tane bileşen bu proteinin yapısında bulunuyor. Bunlar antiapoptotik proteinler. B C L iki, X L ve M C bir gibi proteinlerimiz bizim antiapoptotik. Bunlar çalıştığı sürece hücre ölmez. Bir de bizim sensör proteinlerimiz vardı. Sadece B H üç proteinleri olarak ifade ediliyor. Bunlar ölüm sinyallerini algılıyorlar. Şurada dört bileşen vardı ya. Burada tek bir üçüncü parça var. Bunlara da B, B A T veya NOXA gibi değişik isimler veriyoruz. Bunlar ölüm sinyalini algılayan sensör proteinler. Ölüm sinyalini algılarsanız proapoptotikleri uyarırsınız. Bir de asıl etkili uyarıcı efektör proapoptotik proteinlerimiz var. BAX ve BAK, bunlardan ısrarla bahsettik. Bunlar da üç bileşeni B H bir iki üçüncü homolog parçalara sahip. Bu yapısal benzerlikten dolayı B C L iki ailesi ismi veriliyor ama fonksiyonel olarak üç farklı gruba ayrılıyorlar. Şuradaki proteinlerin isimleri sınavlarda karşınıza gelebilir. Şimdi ne demeye çalışıyoruz? Bizim bir sensör proteinimiz vardı. Sensör proteinleri burada yazıyor. Sensör proteinleri normalde hücrenin içerisinde inaktif halde bulunuyordu. Pro ve apoptotik ve antiapoptotik proteinler de bir arada bağlı olarak duruyorlar ve hücre yaşamaya devam ediyor. Eğer ölüm sinyali gelirse bu sensör proteinleri bunu algılıyor. Kalkıyor, gidiyor, antiapoptotik proteinine bağlanıyor. Bu bağlantı proapoptotik proteinin serbest kalmasına sebep oluyor. Bu da apoptozu başlatıyor diyoruz. Anlatmaya çalıştığımız olay bu. Bu slaytta sistemin oturduğunu, konuyu kısmen anladığınızı düşünüyorum. Bizim bir proteinimiz var. B C L iki ailesi proteini. Bunlar antiapoptotik, proapoptotik veya sensör proteinleri olarak tanımlanabiliyorlar. Bunların çalışma mantığı da şu. Normalde sensör proteinler inaktiftir. Anti ve proapoptotik proteinler bir arada birbirine bağlıdır. Ölüm sinyali geldiğinde sensör proteinleri bunu algılıyor, gidip antiapoptotik proteinlere bağlanıyor. Bu bağlantı kompleksi proapoptotikleri serbest bırakıyor. Bunlar da BAX için ne demiştik? Mitokondri zarını etkileyecek diye. Ölümü başlatıyorlar. Şimdi burada bir tur konuyu derinleştirelim. Bir sürü protein vardı ya, sensör proteinimiz. Bunlar farklı durumlarda aktive oluyorlar.
Ölüm reseptör yolağında, U V'de veya kalsiyum miktarında, sitokin yokluğunda bunların hepsinin aktif olup olmayacağı değişiyor. Mesela genetik hasar veya hipoksi varsa, oksijen eksikliği varsa P elli üç yolağı aktif oluyor. P elli üç, NOXA ve PUMA diye iki tane sensör proteini uyarıyor. Bu PUMA ve NOXA'da A bir ve M C L bir üzerinden B A X ve B A K proteinlerini aktive ediyor. Hasar var, NOXA ve PUMA sonunda proapoptotik iki proteini uyardı. Bunlar da mitokondride membran geçirgenliğini arttırıyorlar. Mitokondrinin dışına maddeler çıkıp hücrenin ölümünü sağlayacak. Steroid hormonlar PUMA üzerinden aktive oluyor. Sitokin eksikliği PUMA, B A T, B I M gibi farklı proteinler üzerinden etkinliğini gösterebiliyor. Ama bunların, bu B C L ailesinin yaptığı iş sonunda proapoptotik proteinlerin serbest kalmasını sağlamak ve mitokondriye ölüm emrini başlatı söyleyebilmek. Apoptoza geldiğimizde ikinci ana bileşenimiz kaspazlar. Birincisi B C L ailesi üyesi proteinlerdi. Diğeri de kaspazlar. Kaspazlar proteinleri aspartik asit bölümünden kesen enzimler. Bu bir. Bunun iki grubu var. Başlatıcı ve efektör. Bu başlatıcı dedik ya, apoptozu başlatıyorsunuz diye. Başlatıcı kaspazlar mitokondriden geldi, gelen sinyalleri algılıyorlar. Kaspaz sekiz veya kaspaz dokuz. iki, sekiz, dokuz ve ona biz başlatıcı kaspazlar diyoruz. Olay başlamış demek. Bunların yaptığı iş alttakileri efektör, sonlandırıcı, öldürücü, cellat, infazcı kaspazları aktive etmek. Kim bunlar? üç, altı ve yedi. Özellikle kırmızı olan sekiz ve dokuz başlatıcı kaspazlardır. üç efektör, infazcı kaspazlar olarak tanımlanabilir. Diğerleri de var, diğerleri de var ama bize lazım olan apoptozda bunlar. Hatırlarsanız kaspaz bir enflamasyonda interlökinleri aktive eden kaspaz olarak farklı bir hücre ölümünde kullanmıştık. Biz apoptozdan bahsederken iki, sekiz, dokuz, on ve üç, altı, yediyi kullanacağız. iki, sekiz, dokuz, on başlatıcı kaspazlar, efektör kaspazlar, ölümcül kaspazlar ise üç, altı ve yedinci kaspazlar. Bunlar nasıl çalışıyor? Bunlar proenzim. Pro'dan kastımız şu. Şu gri bölgeyi görüyor musun? Prodomain, pro parçası. Enzim hücrenin içerisinde inaktif halde, pro halde duruyor. Pro kaspaz ifadesi kullanıyoruz. Eğer ölüm sinyalleri gelir ve bunlar aktive olursa bu pro parçaları ayrılıyor. Küçük ve büyük iki alt ünite var. Bunlar, bu proteinler birleşip, alt üniteler birleşip aktif kaspaz hale geliyorlar. Yani şurada bahsettiğimiz bir sürü olay vardı ya, mitokondri geçirgenliği olur ve hücre ölüme gider diye. Yapacağımız iş kaspazları aktive etmek. Bu aktivasyon normalde inaktif haldedir. Pro parçalarını keseceksiniz ve aktif kaspaza dönüştüreceksiniz. Ve bu bir şelaledir. Kaspaz kaskatı olarak ifade edilir. dokuzla başlar. dokuz, üç ve yediyi aktive eder. üç, altı ve ikiyi aktive eder. altı, iki ve onu aktive eder şeklinde devam eden bir kaspaz şelalesidir diyoruz. Burada bir ara verelim. Saat başı devam edelim kaspaz aktivasyonundan. Ben de bir çay molası vermiş olayım.